Arkadaşlar, bir polis memuru bir kadın mahkumun yanına gider ve der ki, bu dünyada yaşamak için sadece 2 ayınız var. Ondan sonra asılacaksın. Eğer bir dileğiniz varsa bize söyleyin ki dileğinizi yerine getirelim. Mahkum bundan dolayı ne üzülüyor ne de endişeleniyordu. Tutuklu polis memuruna gülümseyerek, son dileğim, yaşadığım sürece bakire bir kızla bir gece geçirmektir, der. Polis, kadın tutuklunun anlattıklarını dinlediğinde şok oluyor. Ancak polis memuru, bunun mümkün olmadığını söylüyor. Hiçbir sebep yokken bir kız çocuğuna bir tutuklu için böyle bir iş yaptıramayız. Mahkum yine der ki, eğer durum buysa neden benim dileğimi yerine getirmiyorsun? Polis hanım biraz sinirleniyor. Ama o sabrediyor ve diyor ki, ben polis memuruyum. Peki bir polis bir mahkuma bunu nasıl yapabilir? Polis, kadın tutukluya başka bir dilek daha sordu. Ancak tutuklu aynı dileği yerine getirmek istiyordu. Arkadaşlar, polis kadın o tutuklunun son isteğini yerine getirdi mi? Arkadaşlar, günümüzde yaşanan bu gerçek olayı duyduğunuzda tüyleriniz diken diken olacak. Haydi arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden bugünkü olayımıza başlayalım. Santoshi adında bir polis kadın var. Polis memuru olarak göreve başlayalı henüz bir yıl bile olmadı. O, polis karakolunda kıdemli bir polis memurudur. Çok korkusuz ve cesur bir kadın polis. Mahallesinde kim yanlış yaptıysa onu bulup karakola teslim ederdi. Bir gün polis memuru, köyde birinin annesini öldürdüğü haberini alır. Polis kadın, haberi alır almaz hemen oraya ulaşıyor. Oraya baktığında yerde yatan bir anne ve onun önünde de 21 yaşlarında bir çocuğun ayakta durup annesine baktığını ve elinde büyük bir sopa olduğunu gördü. Oldu. Polis kadın çocuğa, elindeki sopayı at ve bizimle karakola gel, diyor. Çocuk elindeki sopayı fırlatır ve polis memuru çocuğu tutuklayıp karakola götürür. Polis memurunun 24 saat içinde avukata ulaşması gerekiyordu. Polis memuru çocuğu birkaç saat karakolda tutuyor. Polis memuru bu noktada çocuğa hiçbir şey söylemiyor. Birkaç saat sonra çocuk hukuk mesleğine kabul edilir. Orada çocuğun adını soruyorlar. Çocuk isminin Amit olduğunu söylüyor. Amit'e yaptığı hatayı sormaya başlar. Ama Amit hiçbir şeye cevap vermiyor. Sonra da onu ölüme mahkum ederler. Amit bunu duyduktan sonra korkmaz. Amit'in birkaç aylık zamanı var. Polis memuru Amit'i karakola götürür. Bir odaya kilitlendi. Bir gün karakola bir kadın geliyor ve polis memuruna, evimize birinin gelip her şeyi çaldığını söylüyor. Kadının anlattıklarını dinleyen polis memuru, polis arkadaşlarına gidip kadının evinden delil toplamalarını söyler. Kanıtı aldığınızda beni arayıp haber verin. Bir süre sonra o kadınla birlikte oradan ayrılır. Karakolda sadece polis memuru ve tutuklu vardı.
Polis kadın çocuğa doğru yürüyor. Çocuğa sorar, idam cezasına çarptırıldığın için üzülmüyor musun? Polis kadın tekrar soruyor, neden konuşmuyorsunuz? İtirafını bile doğru dürüst açıklamadın. Ama bu hata sizin. Bu tür hatalardan sizi kimse kurtaramaz. Çocuk polis kadının anlattıklarını dinledikten sonra gülümsemeye başlıyor. Kadın da onu azarlıyor ve diyor ki, gülüyorsun. Annenin senin yüzünden bu dünyada olmamasına hiç mi üzülmüyorsun? Arkadaşlar, polis memuru kadın çocukla konuşurken tam o sırada bir telefon geliyor. Polis memuru kısa sürede kadının evine ulaşır. Oraya varıldığında kadının oğlunun dolaptan parayı aldığı ortaya çıkar. Bu işi orada çözelim. Polis kadına yukarıdan emir gelir. Eğer o çocuğun son bir isteği varsa sor bana söyle. Polis kadın çocuğa çay götürüyor. Çocuğa çay verirken sadece 2 ay ömrün kaldığını söylüyor. Son bir dileğiniz varsa bize söyleyin ki dileğinizi yerine getirelim. Çocuk büyük bir özgüvenle söze başlar. Son isteğim her geceyi bakire bir kızla geçirmek istememdir. Polis kadın bunu duyunca sinirleniyor. Ama sabırla diyor ki, senin dileğin çok büyük ve bu doğru değil. Çocuk yine der ki, bu benim son dileğimdir. Polis kadın tekrar, bunu yapmak yanlış olur. Başka bir isteğin varsa söyle der. Arkadaşlar, çocuk yine aynı şeyi söyleyip duruyor. Polis memuru, hiçbir kızın bunu yapmak istemeyeceğini söylüyor. Bunun üzerine oğlan gülmeye başlıyor ve sen de kızsın diyor. Görünüşünüzden evli olmadığınız anlaşılıyor. Son dileğimi neden yerine getirmiyorsun? Polis kadın bunu duyunca çok korkuyor. Polis memuru başka bir kızı bu işe dahil etmek istemiyordu. Polis kadın çocuğa, akşam buluşalım deyip oradan ayrılıyor. Gece olur olmaz. Kadın polis üniformasını değiştirip çocuğun yanına gidiyor. Polis kadın sarı giymiş çocuğun yanına gidiyor. Çocuk bunu görünce çok mutlu oluyor. Bir süre sonra bana son dileğimi sorduğunda senden hoşlanmaya başladım çünkü senin gibi bir polis memuru görmemiştim diyor. Dediğim gibi yaptın. Sonra polis memuru, bunu yaptım çünkü herkesin son dileği yerine geldi diyor. Sonra çocuk der ki, benim gibi her mahkum son dileğini sorarsa, yerine getirir misin? Kadın bunu duyunca biraz düşünmeye başlar. Bunun üzerine kadın çocuğun hatasını sormaya başlar. Annene ne oldu? Bunların hepsini yaptın mı? O zaman çocuk diyor ki, ben anneme bunu nasıl yaparım? Annemi kurtarmak için bir sopa aldım ama artık çok geçti. Daha sonra polis memuru detaylarla birlikte çocuğu sorgulamaya başlar. Çocuğu dinleyen polis memuru kadın, çocuğa yardım ediyor. Amit'i tekrar hukuk fakültesine götürür. Amit orada olan biten her şeyi anlatır. Amit'e sorar, neden o gün bana söylemedin? Amit o gün gergin olduğumu söylüyor. Amit idam edilecekti. Ama tam zamanında polis kadın Amit'e yardım eder.
Birkaç ay sonra suçlu yakalanıp orada cezalandırılıyor. Polis memuruyla Amit birkaç gün içinde evlenirler. Polis memuru kadın ise Amit'ten 3 yaş büyüktü. Buna rağmen Amit'le evlenir. Değerli dostlarım, bu olay burada sona ermiştir. Videolarımızı beğeniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar elveda diyeceğiz.